Giriş çıkışımız burada.
Evet. Aileler buradan girecek, park edip çıkacak. Arkadaşlar kolay gelsin. Allah kolaylık versin. Sağ olun. Süleymaniye mahallemizde otopark incelemesi için geldik. Biliyorsunuz şehrimizin nüfusu 302.250 oldu. Beraberinde konut sayılarımızda artış var. Ticari yapılarda, sanayi yapılarında sürekli bir artış söz konusu. Bunlar tabii imarlı alanlarda ve planlı ve programlı olarak devam ediyor. Tabii şehrimizin de vatandaşlarımızın içerisinde yaşadığı her muhitinde ihtiyacı olan konuları bir bir hem geçen dönem hem de bu dönemin başında planlamaya almıştık. Bu planlamalardan bir tanesi de otopark üretimiydi. Otopark üretimlerini de gördüğünüz gibi hızlandırmaya çalışıyoruz. Geçtiğimiz hafta içerisinde yine Salih Efendi Sokak'ta yapmış olduğumuz bir otopark düzenlemesi için sizleri davet etmiştik. Orada yerinde incelemede bulunmuştuk. O alanı tamamlamış olduk. Bugün de Süleymaniye Mahallesi Hacı Şakir Sokak'tayız. Burada da arkadaşlarımız inşallah bayrama kadar burayı tamamlayarak bayram süresince de vatandaşlarımızın kullanmasını arzu ediyoruz, istiyoruz. Dolayısıyla hizmete açmış olacağız. Tabii buraları bulunduğumuz alan, burada görmüş olduğunuz binalarımızın terkleri yapıldıktan sonra kalan alanın toparlanmasıyla, zemin iyileştirmeleriyle burada arkadaşlarımız otopark çalışmasını hazırlamış oluyorlar. Burada gördüğünüz gibi 1650 metrekarelik bir parke taş uygulaması gerçekleştiriyoruz. Yine aydınlatma, gece de alanın kullanılabilmesi için aydınlatma çalışmalarımızı da arkadaşlarımız hazırladılar. Bunların da direkt montajlarıyla beraber aydınlatmasını sağlamış olacağız. Burada alt temel kazıları, dolguları, bunları da arkadaşlarımız yapmış oldular. Tabii bunlar birer yaşam alanı ve araç sayısının da arttığını düşünürsek vatandaşlarımızın da böyle bir ihtiyacı olduğunu görüyoruz ve bunları da bir bir mahallinde, muhitinde, vatandaşlarımızın yaşadığı alanlarda kullanmalarını sağlamış oluyoruz. Bu çalışmaları çok kıymetli buluyorum.
En başta burada yaşayan vatandaşlarımız evlerine geldiklerinde en azından benim mahallemde, benim apartmanımın hemen yakınında, evimin hemen yakınında park yerim var diyerek aracını güzelce park etme imkanına sahip olacak. Hem güvenli alanlar olacak, hem tertipli düzenli alanlar olacak. Dolayısıyla en azından komşularımız buralarda araçlarını güzel bir şekilde park edecekler. Burada 47 tane aracımızın park etmesi için arkadaşlarımız renkli taşlarla da bölümlerini ayırdılar. Görmüş olduğunuz sağ tarafta dikey parklanma, hemen solumuzdaki alanda da yatay parklanma olacak şekilde orta alanı da yol geçişlerini sağlamak, buralara giriş çıkış sağlamak için kullanmış olacağız. Alanın iki girişi var. Bu iki girişin bir tanesi yaya bisiklet girişleri için kullanılıyor olacak. Diğer girişte hem giriş ve çıkış anlamında kullanılıyor olacak. Çalışma çok kıymetli. Arkadaşlarımın emeklerine sağlık. Her birinin gerçekten gayretle, özveriyle çalışarak bakın bayrama da yetişsin diye ekstra olarak gayret ettirdik. Sağ olsunlar. Emeklerine sağlık. İnşallah kullanacak olan vatandaşlarımıza da hayırlı olsun diyorum. Şimdiden de tüm mahalle sakinlerimizin ve vatandaşlarımızın bayramını da tebrik ediyorum. Evet. Aynı zamanda farklı mahallelerde de devam eden 13 ayrı otopark çalışmamız var. Bunları da inşallah olgunlaştıkça bir bir yerine giderek hem sizlere hem de vatandaşlarımıza sunuyor olacağız. Ben hayırlı olmasını diliyorum tekrar.
Teşekkür ederim.